Evet uşaklar, ben Ali, Laz oyun oynay çekiliş sonuçlarını açıklay uşaklar. Hemen çekiliş sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bayağı bir hata yapıldı. Kimisi yorumları tam yazmadı. Kimisi videoları tam paylaşmadı. Kimisi ne bileyim abone olmamış. Kimisi hepsini beğenmemiş. Kimisi ne bileyim şeye abone olmamış. Facebook grubuma abone olmamış derken elemeler falan filan yapıldı. Yani buradan herkes katılamadı yani. Her yorum yazan katılamadı uşaklar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bana geri dönüş yapabilirsiniz abi, ben yazdım da niye katılamadım falan filan. Şu yüzden, gerçi herkese YouTube'dan niye katılamadığını yorum olarak yazdım. Yani son günün akşamına kadar yazdım. Ama geri dönenler oldu, düzeltenler oldu, düzeltmeyenler oldu. Elimden geldiği kadar mağdur etmemeye çalıştım. Takibinizi sağlasaydınız uşaklar. Benim yapabileceğim bir şey yok şu andan itibaren. Evet. 23 kişi katıldı uşaklar. Hızlı hızlı sayayım isimleri. Oğuzhan Ceylan, Mert Göçmen, Murat Web, Dark Web Gümüş, Samet Akıncı, İhsan Emre Sarı, Rıdvan Koç, Mustafa Erşahin, Kadir Çınar, Kadircan Çınar, Emrah Taşdemir, Rafet Akpınar, Mehmet Eren Güneş, Eren Tepret, Enver Can, Recep Turgut, Erdal Kaya, Abdurrahman Balal, Muhammed Çellik, Abdurrahman Aslan, Seymen Ayaz, Yuşa Bener, Kaan Tüzün, Mehmet Soylu ve son olarak Mert Aşık. Evet, hemen çekilişi yaparız. Fazla uzatmak istemiyoruz. Aracım hesapmatik. Şu anda yaparım uşaklar. Canlı yayından da yapabilirdim ama yani az çok güven oluşturmuşumdur diye düşünüyorum yani. Kesinlikle yalan dolan yok. Yani buna emin olabilirsiniz. Zaten çekilişi kazanan kişiye verdim sana hesabı, vermedi mi diye Facebook'tan ulaşıp zaten hepiniz biz gruptasınız yani. Verdi mi vermedi mi diye şey yapabilirsiniz. Onaylatabilirsiniz arkadaşımıza. Evet, çekilişi yap. Kazanacak kaç kişi kazanacak? Bir kişi. Yedek kazanan olsun mu? İşaretledim uşaklar. O bir kişiye ulaşamazsam yedek kazanan olacak. Evet. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun uşaklar. Başlarız, çekilişi yap. Yapılı yapılı yapılı. Evet, kazananlar Kadircan Çınar kazandı. Kadircan bana ulaşmazsa Murat Dark Web Gümüş. Evet. Kazananlar burada yazar uşaklar. Kazanan Kadircan Çınar, yedek kazanan Murat Dark Web Gümüş. Yani Kadircan eğer hesabı benden almazsa, bana ulaşamazsa 2 gün içerisinde Murat Dark Web Gümüş'e vereceğim hesabı. Hayırlı uğurlu olsun Kadircan uşağım. Kendinize dikkat edin uşaklar. Laz kaçar uşaklar. Eyvallah. Esen kalın.